Arkadaşlar herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. D L S yirmi ikide bugün yine on ikinci sezondayız. Görmüş olduğunuz gibi ve Galatasaray diye bir rakip geldi. Bakalım nasıl bir maç olacak. on iki bine yakın altınımız vardı fark ettiyseniz. Kendisine başarılar diledik. Bakalım o bize başarılar dileyecek mi? Klasik böyle Türk maçı. Yani Okan Buruk yazmış isminde. Aynen, başarılar dilemedi. on iki bin, on iki bin altın kastım görmüş olduğunuz gibi. Fark ettiyseniz videonun başında. Böyle klasik taktiğimizle başlayalım. Kafayla kaleci. Bu e, altınları arkadaşlar nasıl kasıyorsunuz falan diye soranlar oluyor. Zaten çok yakın bir zamanda full beyaz transfer yapmıştık hatırlarsanız offside hocam. E, parayı sıfırlamıştık arkadaşlar. Gökhan'la dün bir V S atmıştık biliyorsunuz. Sesi biraz kısalım. Şimdi orada bir e, maç yapmıştık. O kadroyu, beyaz kadroyu on üç bin altını harcamıştık.
Good distribution.
Bir daha satın aldık.
And he shoots. That's a fantastic goal.
Oha! Adam çok güzel atmadı mı?
He finally found the back of the net with a hint of good luck off the woodwork.
Abi adam var ya, mükemmel gol attı arkadaşlar, ben size söyleyeyim.
The player won't mind knowing as he grabs a goal for his team.
Bak, tekrarını izletmekte haklı. Çok güzel gol attı ama tekrarını izletmekte haklı diye bu bize tekrarını izlettirdi diye yenilmeyeceği anlamına gelmiyor. Onu da söyleyeyim yani. Size bir yakın zamanda altın kasma videosu paylaşmıştım arkadaşlar. İzlemeyenler varsa onu şöyle köşeye bir yere koyarım. Ya da kanalıma girdiğiniz zaman bir hafta önce falan attığım bir videodan bahsediyorum arkadaşlar.
And back to the goalkeeper.
O taktikti kastım. Nasıl kastın diye soranlar oluyor. Courtois helalsin be. Şimdi birazcık maça odaklanalım. Offside sanki hocam.
Well, it's tight, but a good call by the referee's assistant.
Aynen. Tamam, gol ama ağlara giden top geçersiz. Koulibaly kullan kardeşim. on iki bin altını o şekilde kastım arkadaşlar. Yani bunu niye söylüyorum?
He's read that one absolutely perfectly.
Videonun altına günde en az on on beş kişi abi bu altını elması nasıl kasıyorsun?
Lovely bit of skill there.
Messi döndü, Ronaldo tamamladı.
Oh, it's hit the... Oh, it's an equaliser. It's all square.
Messi Ronaldo işbirliği işe yarıyor arkadaşlar.
So easy from that range. What a simple goal.
Bu iki ismi gerçekte de aynı takımda aslında görsek çok güzel olmaz mı? Bir yorumlara bir yazar mısınız ya? Biz de izlettirelim. Biz de izlettirelim abi. Güzel değişik bir gol oldu. Adamın golünü izledik, bir şey demedik bak. Ama ne dedik?
And it's level.
Tekrarı izlettirmek gol ne kadar güzel olsa da yenilmeyeceği anlamına gelmiyor dedik arkadaşlar.
Determined work from the player and his team to get them back into the game.
bir bir yaptık bakalım.
Neymar.
Birazcık erken konuştuk. Adam her an iki bir, üç bir belki bizi yenecek yani. Niye öyle artistik yaptık ben de bilmiyorum. Ne diyordum? O kaleciden kaptık. Kale boş.
Here's the shot. Oh, what a stunning goal there.
Neymar iki bir.
He finds the back of the net with ease.
Ulan kalecinin yaptığı hataya bak be. Sen bana başarılar dilemezsin. Bir de üstüne gol izlettirirsin ha. İzle birader. İzle. Bak şimdi aklıma geldi, sinirlendim ha. Ben ona başarılar diledim de bu bana başarılar dilememişti değil mi? Şimdi aklıma geldi. İyi ki de atmışım.
Neymar.
Bak bir anda sinirlendim. Oyna. Oyna oyna, onları biz de atıyoruz, öyle dışarı çıkıyor kardeşim. Öyle olsaydı oho. Dakika otuz iki durdurdu otuz üçte. Bas oyna Sandro. Ne diyordum arkadaşlar? Lan konudan konuya da amma atladım ha. Kısacası arkadaşlar videonun konusu bu altınları nasıl kasıyorsun?
It's Messi with the ball.
Günde on on beş tane yorum alıyorum, alıyorum. Altınları öyle kasıyorum arkadaşlar. Daha yeni harcamıştım on iki on üç bin altın. Çok kısa bir zamanda yine on iki on üç bin altın Aman aman sakın.
He's headed the ball forward. Neymar. And that's well wide.
Ee, kastım. Biliyorsunuz Alexander Arnold'u satmıştık.
Let's have a look at that one again.
Onu geri alacağız. Denk geldiği zaman canlı transfer pazarında. Hakimi'yi çok e, övenler var arkadaşlar. Hakimi'yi kesinlikle al.
Headed off.
Alexander Arnold'dan daha iyi diyenler var.
Confident pass.
E, buna katılanlar yorumda bir yazsın. Gerçekten alalım mı? Messi hadi önünde kaldı.
Good save by the goalkeeper.
Yapıştır gelsin. Oğlum kalecinin eline yapıştı ya lan top.
A chance to have a better look here.
Bildiğin kalecinin eline top yapıştı böyle. Şöyle kardeşim. Arka direklere doğru gider mi o top?
And that one swung into the box.
Ortaya gitti. Pogba'ya vurdurmadılar.
And we're into stoppage time now.
Chiellini niye öyle bekledin kardeşim? Chiellini çok güzel sıyrıldı ama kırk beş artı ikide kalecinin üstüne atıyoruz da kardeşim niye ikide bir durduruyorsun?
Pulls the trigger. Good save.
Zaten ilk yarı bitmiş. Zaten ilk yarı bitmiş. Oyna. Oyna baba Van Dijk. Heh, bu yani.
And there's the half-time whistle.
Niye durdurup hem hakkını boşuna harcıyorsun?
A great display of football between these two teams.
Ne, amaç ne yani?
Let's hope the half-time period.
Kısacası arkadaşlar şöyle bir toparlayayım. Altını öyle kasıyorum. Zaten hepsini harcamıştık. Yine on iki bin altına geldik. Biraz daha para kasacağım. Hakimi'yi al diyenler vardı. Alexander Arnold'un yerine Hakimi'yi alalım mı arkadaşlar, almayalım mı?
It's two one here. A lot to play for in the second half.
Kesinlikle sizlerden yanıt bekliyorum. Belki de yarın karşıma çıkar.
Oh, and dispossessed there.
Alıp almamakta kararsız kalırım. Bana hemen cevap vermeniz lazım. Çok güzel orta.
Ronaldo, Alisson, fantastic stop.
Bomboşsun ama birazcık daha bekleseydim gelir gelmez kafa vurdum ya.
Well, let's take another look at that.
Aslında şöyle göğsümüzü alıp gitseydik goldü. üç birdi şu an.
Aim towards the penalty spot.
Orta yaptı. Ronaldo vurdu.
Oh, fantastic.
Hiç fark etmez. Dakika elli bir.
You won't see many better goals than that.
Yani üç saniye sonra olsun gol. Hiç önemli değil. Az önce olmamış olabilir ama üç saniye sonra oldu. Sıkıntı yok. Sterling.
That's nicely played.
Chiellini sola doğru güzel. Kim o? Neymar. Tamam. üç bir oldu. Rakibimiz de Türktü değil mi lan? Galatasaray bir de. Bak unutuyorum ha.
Passed well.
Bir de bu bize başarılar dilememişti değil mi? Yine aklıma geldi. Sandro.
That's good link-up play.
Ronaldo. Bir topuk pası Muhammed Salah. Tekrardan Ronaldo düşüncesi bayağı ilerisine gitti.
Safety first, that's for the goalkeeper.
Alisson'da kaldı. Uzun oynadı Alisson. Oyun açıkları. Kaleci bir tereddütte kaldı ama Courtois. Nasıl fake?
Finds his teammate.
Nasıl fake arkadaşlar? Neymar. Messi'ye geçmedi. Kafayla uzaklaştırdı defans. Chiellini. Riski girmedi Courtois. Kalesine döndü. Şuradan arkadaşlar şu adamı kaçırırsam. Ama Messi armut gibi dikeliyorsun kardeşim.
Confident pass.
Ne topa yükseliyorsun. Bak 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 bak.
The attacker is in possession.
Bak bacağımı kıracak ha. Dakika yetmiş tehlikeli geliyoruz. otuz beşe kırk geliyoruz arkadaşlar şu an. İçeriye doğru orta. Van Dijk.
Poor tackle there.
Van Dijk'ı hastanelik ettik. Ana, ana, Alaba'nın kızma birader, niye kızıyorsun ya?
Played in field.
Sen emoji atabiliyor muydun? He? Kızma emojisinden başka bir şey yok herhalde orada. Aynen. Bunun ne demek olduğunu umarım anlamışsındır.
The shot's on. That'll be the goalkeeper's ball then.
Ben sana videonun başında başarılar diledim. Cevap vermedin. Onun acısı işte bunlar demek istedim az önceki tokalaşmada.
That's nicely played.
Yani kusura bakma tokalaşması değildi o.
That one has gone out of play.
Ulan be, taça çıktı. Antunes. Santos'un yerine Antunes. Yani hiç zamanı değil.
The ball's clear.
Gol vuruşu. Out. Alisson hemen kullandı. Hakimi. Bak bak Hakimi. Adam Hakimi almış ama yanlış yerde oynatıyor arkadaşlar.
Good distribution.
Adam sağ bek değil mi Hakimi? Ben mi yanlış biliyorum? Mahrez miydi o? Yo. Hakimi sağ bek. Ama gitmiş adamı defansa koymuş.
Neymar passes it to the other side.
Messi. Abi Messi'de bugün bir uyuşukluk var ya. Dakika doksan oldu. Kaç tane top geldi? Armut gibi bakıyor ya Courtois. Atma lan Messi'ye bir daha. Ve son düdük geldi. Hemen hızlıca ikinci maçımıza geçeceğiz arkadaşlar. Bir maç daha yapalım. Ee, Galatasaray diye Türk bir rakibimiz geldi. üç bir güzel gollerle. Adamın attığı gol de güzeldi arkadaşlar. Onun hakkını da yemeyelim. Şöyle yorulan var mı bakalım. Bizim attığımız goller de güzeldi. Hemen hızlı maçı, hızlıca ikinci maçımıza geçiyoruz. Ve arkadaşlar dakika on, bir sıfır öndeyim. Güzel de bir gol attım ama kayıtta bir sıkıntı olmuş. Ben video kaydediyor diye bekliyorum ama kaydetmedi. Ee, yine bir Türk arkadaşımız, ben özet geçeyim. Beykoz Spor mu neydi arkadaşlar? Adam çok talihsiz ve saçma bir şekilde kırmızı kart gördü.
Alaba.
Ben de birazcık acıdım. Gerçekten acıdım derken üzüldüm yani, yanlış anlamayın. Üzüldüğüm için bu maçı e, bu arkadaşa salacağım ama bir bağlantı problemimiz de var.
Good ball.
Bağlantı kopmasın, oynayalım abi. Bir salacağım. Maçı salacağım arkadaşlar.
This is how.
Adamın hakkı. Adamın hakkı yani adamın hakkı hediye edeceğim ya. Hediye etmek istedim bu maçı kendisine. bir sıfır öndeyim. Ee, böyle çok enteresan bir an olmazsa e, gol atmayı düşünmüyorum arkadaşlar.
That's nicely played.
Deneyeceğim böyle.
Volleyed on.
Biraz da çaktırmamaya çalışacağım. Güzel geldi. Koulibaly'yi beklettik.
Chiesa.
Chiellini'yi beklettik. Sandro'yla kapatıyor gibi yaptık. Chiellini topuk pası at at at.
Great chance here. Oh, it's an equaliser, all square.
Tamam, bir bir. Dakika yirmi sekiz.
The manager will really be pleased with his efforts for a goal.
Adama gerçekten üzüldüm arkadaşlar. Yani ben de güzel bir gol attım.
Let's hope for more of the same.
Adam çok saçma bir şekilde kırmızı kart gördü. Ulan o kaydı nasıl alamadık ya? Ya enteresan bir olay yaşandı. kırk yılda bir onu da alamadık ya. Güzel orta. Şöyle atalım. Arkaları attım.
Good distribution.
Her zaman ortaya atardım. Hazard, Sandro, Ronaldo.
Ronaldo, good save.
Güzel. Ya gol atsam bile arkadaşlar birazcık oynayalım da.
Let's see what comes of this then.
Gol atsam bile adama salacağım. Atıyorum üç bir öndeysem kendi kaleme atıp üç üç yapacağım.
He's hitting it long.
dört üç yapacağım. Bir şeyler yapacağım yani. Anlatabiliyor muyum?
Really well played.
Anladınız siz. Sol taraftan güzel geliyor şimdi. Beykoz Spor. Beykoz Spor muydu? Adamın adını da unuttuk. Dakika otuz sekizler.
Courtois has got it now.
Courtois'da kaldı top. Yani arkadaşlar altın kasın. Sen hala orada mısın diyenler var.
Volleyed forward. Excellent defending to block the shot.
Duyuyorum. Altın kasın, D L S yirmi üç çıkacak arkadaşlar.
He tries something special, and that's well wide.
D L S yirmi üç ne zaman çıkacak belli değil. üç Aralık, iki Aralık e, gibi söylentiler var.
Well, we won't want to see this replay. It was well wide.
Geçen sene o civarlarda çıkmıştı. Ondan dolayı millet habire uyduruyor arkadaşlar. Net bir bilgi yok. Hiç kimseye hiçbir şekilde inanmayın. Kesinlikle net bir bilgi paylaşımı e, First Touch Games tarafından yok arkadaşlar, bilginiz olsun.
We're only going to have one minute of stoppage time today.
Yalan dolan haberlere inanmayın. Ama Aralık ayında çıkma ihtimali e, yüksek. Geçen sene Aralık'ta çıktı çünkü D L S yirmi iki Offside.
Now that was close. Not much in it there at all.
Biraz maça odaklanalım. İlk yarı bir bir bitsin. İkinci yarı bir tane daha gol yiyelim arkadaşlar.
An uneventful first half here, with one team a player down.
Atarsak bir tane daha atarız. Ama böyle güzel bir free kick falan yakalarsam onları atarım.
The other team will want to take full advantage in the second half.
Maç sonuna doğru da kendi kaleme atarım. Anlatabildim mi? Atahan elli ikiymiş arkadaşlar.
So neck and neck at half time.
Rakibimizi de buradan başarılar diliyoruz.
The next forty-five minutes should prove decisive here.
Rakibimizi başarılar diliyoruz. Cümledeki anlam bozukluğu, konuşma düzensizliği, her şey var.
Confident pass.
Messi, Ronaldo. Ondan Hazard'a bir çalım denedik, olmadı.
Oh, wonderful trickery here.
Matip. Şimdi Matip'le geliyor. Birazcık fazla oyalandı ayağında top. Oo, güzel güzel güzel. Dokundu Haaland. O da dokundu. Haaland karşı karşıya mükemmel bir gol atıyor.
Oh, look at that volley. Oh, fantastic. You won't see many better goals than that.
Tebrik ediyorum. Erling Haaland ikinci gol. Kendisinin ve takımın ikinci golü arkadaşlar ve kırmızı kartla on kişiyle iki bir öne geçiyor. Muhammed Salah. Ama fark atma bak. Fark atarsan oynamaya başlarım. Fark atma. Açtı ortayı. Salah var orada.
Salah! Oh, the keeper's blocked that one.
Ya Courtois.
Oh, that's well played.
Böyle basit topları kardeşim. Sanki böyle dünyanın en iyi şutuymuş gibi kurtarıyorsun. Böyle bir heyecan, adamı heves yaratıyorsun ya.
Here's Ronaldo.
Arkaya doğru bir orta gelmedi. Van Dijk.
Dijk gets it away.
iki iki yapıp üç iki yapabilirim arkadaşlar. Adama hediye ettiğim belli olur. Atabilirsem iki iki atacağım. Maçın sonuna doğru da kendi kaleme falan atabilirim.
Chiellini has the ball.
Adama hediye ettiğim belli olur arkadaşlar. Messi. Çünkü adama ben başarılar diledim. O da bana başarılar diledi. Elimizi sıktı.
What a lovely cross-field pass.
Ondan sonra dakika üçte mi beşte mi talihsiz bir kırmızı gördü.
That's gone out for a corner.
Kaçta görmüş? Dakika ikide daha. O yüzden üzüldüm zaten. Dakika ikide görmüş olduğu kırmızı karttan dolayı üzüldüm. Şöyle Mane'yi şuraya koyalım. Ee, Mane orada oynar. Sıkıntı yok. Ronaldo'yu çıkaralım. Haaland'ı koyalım arkadaşlar. Böyle bir değişiklik yapalım. Hiç oynamadığımız, hiç yapmadığımız tarzda bir değişiklik yaptık şu an. Rakibimiz on kişi iki bir önde.
Ball change now as they bring on three new players.
Bu arada arkadaşlar e, şeyi kesinlikle sizlerden bekliyorum. Hakimi alayım mı almayayım mı? Böyle saçma bir korner kullandık.
Good clearance.
Mbappe. Mbappe nereye attın birader? Yani biz sana saldıkça o top da çıkmayacak bak. Gördünüz mü? Çizgiye bir karış kala orada kaldı.
Played back to the goalkeeper.
Courtois. Griezmann. Griezmann'dan güzel bir pas ama kaleci, onun da kalecisi de Courtois'ymış lan. Güzel.
Passed well. He has a crack from distance.
Kale boş, oradan deneyeceğim ama bu sefer ooo.
Oh, how unlucky.
Direkten döndü Haaland. Güzel değil miydi?
A chance to have a better look here.
Bak adam ya adam. Gördünüz mü arkadaşlar? Bu şutta bile tebrik etti. Ben bu adama maçı salmayayım, hediye etmeyeyim de ne yapayım? Adamın dibi. Gerçekten adamın dibi. Dakika ikide görmüş olduğu kırmızı kartla on kişi kalan rakibimiz iki bir önde arkadaşlar.
Here's Van Dijk. Volleyed on.
Güzel, offside yok. Gel abi üç bir olsun, hiç sıkıntı yok. At Mbappe, aç ortanı.
Here's Mane.
Güzel. Mane. Offside'da adamın yok, açabilirsin de nereye açtın? Orada kim var? Griezmann var. Griezmann. Haaland. doksan artı üç, son dakika gidemeyeceğiz.
Ve son düdük geldi. Eyvallah kardeşim, eline koluna sağlık. Başarılar diliyorum diğer karşılaşmalarında da. Güzel bir maç oldu. Galatasaray'ı üç bir ile geçtik ve Beykoz'a arkadaşlar iki bir kaybediyoruz. on iki bin yüz altınımız oldu. Ben birazcık daha para kasacağım arkadaşlar. Biraz kariyer karşılaşması yapacağım. Bunu şimdi yapacağım. Bu bir video olarak size gelecek. Bunun devamında farklı bir video sizlere atarım. Muhakkak Hakimi'yi alayım mı almayayım mı? Alexander Arnold gelirse zaten alacağım arkadaşlar. Hakimi'yi alayım mı almayayım mı? Bunu muhakkak yazın. Şimdi kariyer e, karşılaşması yapacağım şu an burada kalkmadan. E, gelirse alacağım. Gelirse alırsam siz bana cevap verirseniz ben yapamam. Şimdi alırsam olmaz. Neyse. Neyse arkadaşlar, tamam anladım. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Abone ol sen de hadi eğlence, sağlam kadro sağlam ekiple. Oyuncu P K içerik burada, her biri özgün her biri bomba. Abone ol sen de hadi eğlence, sağlam kadro sağlam ekiple. Oyuncu P K içerik burada, her biri özgün her biri bomba.